Merhaba herkese. Sizlere bugün harika bir tarifim var. Şöyle lokum gibi yumuşacık bir et kavurma tarifi vereceğim bugün. Bu eti ister sade olarak ister benim yaptığım gibi salçalı, soğan ve biberli de yapabilirsiniz. Eti yumuşak yapmanın püf noktalarını hemen vermeye başlıyorum. Önce teflon tavayı iyice ısıtacağım. Gördüğünüz gibi dumanlar çıkıyor. Tavanın ısındığından emin olunca 2 kilogram kuşbaşı doğranmış etimi ilave ediyorum. Etinizi lokum gibi yapmak istiyorsanız eti doğru seçmeniz gerekiyor. Kuşbaşı et için en uygun bölge dananın kürek bölgesidir. Gerdan ile but bölgesi arasında kalan bölüm hayvanın en çok hareket eden bölgelerinden biri olduğu için kuşbaşı hazırlamak için en uygun bölge kürek bölgesi. Süt danası tercih ederseniz daha iyi sonuç alırsınız. Gördüğünüz gibi yüksek ısıyla buluşunca anında rengi değişti etin ve hemen suyunu saldı. Bu su bizim için çok kıymetli. Kapağını kapatmadan önce kısa bir süre karıştırıyorum. Şimdi kapağı kapatıp altını kısacağım. Orta ateşte suyunu kontrol ederek pişmeye bırakıyorum. Her 20 dakikada kapağı açıp kontrol edin. Sürekli açıp içerideki buharı çıkarmak doğru değil. Suyu kalmadığı anda sıcak su ilavesi yapın azar azar. Ete hiç su ilave etmedim. Yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Şu an hiç suyu kalmadı. Hatta etler biraz kızarmış bile. Aradan ortalama 1 saat geçti bu hale gelene kadar. Şimdi 2 diş sarımsağı koyuyorum. Bir adet orta boy soğanı küçük küçük doğradım. Onu da ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Soğanlar hafif solunca bir adet kırmızı kapya biber, 2 adet yeşil biberi ekliyorum. Sebzeler de kendi suyunu verdiği için hala bir su ilavesi yapmadım.
Bir dolu yemek kaşığı domates salçası koyuyorum şimdi. Bir tatlı kaşığı acı pul biberi, bir çay kaşığı karabiberi, 2 tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Bunları zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 2 adet kabukları doğranmış domatesleri de ekledim. Sebzelerle 5 dakika daha pişti etler. Bu aşamada 1 su bardağı su ilave ediyorum. Pişirmeye başlayalı tam 1,5 saat oldu. Bu su gayet ideal. Daha fazla çektirmeyeceğim suyunu. Tabi hala pişmediyse su ilavesi yapılabilir. Ama söylediğim püf noktalara dikkat ederseniz bu süre içerisinde çok rahat pişecektir. Şöyle tabağa biraz alıp bir doku testi yapalım hemen. Bakın nasıl kolay ayrılıyor etler. Çok güzel pişti. Hemen şu dipnotu da vereyim. Kavurmanızı sade yapmak isterseniz suyunu çekene kadar burada yaptığımız şekilde pişirin. Daha sonra gerektiği kadar su ilavesi yapın. En son tuzunu ilave edin. Mis gibi kavurmamız hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın.